Hoş geldiniz. Bugün e, mezun kazanım kavrama testi T Y T e, arkadaşlar e, kimya bilimi T Y T konusudur. Bu kazanım kavrama testi biri beraber çözeceğiz. E, birinci soru. Kimyanın alt dalı olan fizikokimya alanlarından hangilerini kapsar? E, fizikokimya iş enerji dönüşümleriyle ilgileniyordu. E, kimyasal termodinamik, termodinamik ısıyla ilgilidir. Isı, enerji dönüşümleri ilgilidir. Kinetik fizikokimya ile ilgilidir. Hareket ve elektrokimya enerji dönüşümleri olduğu için üçüyle de arkadaşlar kapsar fizikokimya. Cevabımız Edirne'dir. İkinci soru. Yine kimya disipliniyle ilgili bir soru. Aşağıdaki bazı kimya disiplinleri çalışma alanları ile eşleştirilmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Biyokimya canlılarla ilgilenir. D N A yapısının incelenmesiyle e, ilgilenir. Organik kimya karbon kimyası olarak geçer. Karbon bulunduran bileşiklerin yapılarının incelenmesi. Analitik kimya şeker pancarının şeker oranının ölçülmesiyle ilgilenir. E, analitik kimya nitel ve nicel analiz yapar. Miktar ve türleri oranları belirleyen analitik kimyadır. O zaman arkadaşlar üçü de doğrudur. Cevabımız Edirne. Üçüncü soruya bakalım. Atık sulardaki ağır metallerin miktarını inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? E, miktar dediği için yine e, nitel ve nicel analiz yapıyor analitik kimya. Cevabımız Ceyhan olur. Endüstriyel sanayi ile ilgileniyor. Anorganik karbon içermeyen kim, e, bileşiklerle ilgileniyor. Organik kimya, karbon kimyası, fizikokimyayı da e, yukarıda bahsetmiştik. E, iş enerji dönüşümleriyle ilgileniyor. O zaman cevabımız Ceyhan olur. Dördüncü soru. Yukarıdaki alanlardan hangileri kimya biliminden yararlanır? E, boya, tabii ki daha kaliteli boya için ve boya üretimi için, gübre üretimi için, e, suların arıtımı için ve diğer arıtımlar için kimya biliminden yararlanılır. İşte bileşiklerden, elementlerden, formüllerinden cevap Edirne olur. Beşinci sorumuz. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları ve süreçleri inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Canlılarla ilgilenen kimya disiplini arkadaşlar biyokimya. Biyoloji canlılarla ilgilenir. Dolayısıyla biyokimyada e, canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları ve süreçleri inceler. Cevabımız Bursa'dır. Altıncı soruya bakalım.
Tabloda bazı element adları ve sembolleri verilmiştir. Buna göre element adı ve sembolleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Ee, sodyum Na ile gösterilirdi. Ee, kükürt S ile gösterilir. Civa H G'dir. O zaman arkadaşlar e, cevabımız hangisi olur? Edirne olur. bir Bursa, iki A'ya gitmiş, üç de C'ye. Cevabımız Edirne olur. Yedinci soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bileşiktir? Bileşikler birden fazla e, cins atomdan oluşurlar. Helyum tek cins atomdan oluşur. Kükürt tek cins atomdan oluşur. Sodyum tek cins atomdan oluşur. Civa tek cins atomdan oluşur. Bunlar elementtir. Ama amonyak birden fazla tür atomdan oluşur. N H üç. E, amonyak formülü N ve hidrojen atomlarından oluşmuştur. Dolayısıyla bileşiktir. Cevabımız Bursa'dır. Sekizinci soru. Yaygın adı sirke asiti olan bileşik aşağıdakilerden hangisidir? Sirke asitini nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? C H üç C O O H ile gösteriyorduk. E, dolayısıyla bu sirke asiti, yaygın adı sirke asiti olan asetik asittir. E, H G S O dört zaç yağı, H C L tuz ruhu, N H üç amonyak, H N O üç de kezzaptır. Yaygın adları arkadaşlar. E, dokuzuncu sorumuza geçelim. Yukarıda verilen bilgilerden doğru ya da yanlış ile sırasıyla işaretlendiğinde hangisine ulaşılır? E, kalay elementinin sembolü S N'dir. Doğrudur arkadaşlar. E, elementler ve bileşikler saf maddedirler. Doğru. E, karışımlar saf olmayan maddelerdi. E, bileşikler en az iki tür atom içerir. Evet, birden fazla cins atom, yani en az iki tür atom içermek e, zorundadır bileşikler. Elementler tek cins atomlardan oluşurdu. Elementler formüllerle gösterilmez arkadaşlar. Elementler sembollerle gösterilir. Doğru, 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 yanlış şeklinde olan arkadaşlar e, Bursa'da var. O zaman cevabımız Bursa. onuncu soru. E, güvenlik uyarı işaretleri ilgili bir soru. Çevresine radyasyon yayan madde ve yerlerde aşağıdaki güvenlik uyarı işaretlerinden hangisi bulunur? E, radyoaktif maddelerle ilgili üzerinde bulunan işaret arkadaşlar e, bu işarettir. Bu çevreye zararlı e, uyarı işaret, güvenlik uyarı işarettir. E, bu aşındırıcı, korozif, bu e, yakıcı arkadaşlar. E, bu da toksik, zehirli iler için kullanılır uyarı işarettir. O zaman cevabımız Adana'dır. on birinci soru.
Üzerinde yandaki güvenlik uyarı işareti bulunan madde için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ee, bu arkadaşlar çevreye zararlı e, güvenlik uyarı işaretidir. Atıkları lavaboya dökülmemelidir. Doğru. E, toprağa karıştığında zararsız etki oluşturur. Zararsız etki değil, çevreye zararlı olduğu için zararlı etki oluşturur. Bu yanlıştır. Cevabımız Bursa'dır. Kimya başka kimyasal maddelerle aynı kaba konulmamalıdır. Zararlı. E, atıkları mutlaka atık şişesine boşaltılmalıdır. Çünkü çevreye e, döküldüğü zaman zararlı olduğu için e, böyle yapmalıyız. Suya karıştığında oluşturduğu etki uzun süre devam eder. Çünkü çevreye zararlı. O zaman arkadaşlar yanlış olan Bursa'dır. on birin cevabı Bursa. on ikinci sorumuza bakalım. Ve testimizin son sorusu. Üzerinde yukarıdaki güvenlik uyarı işareti bulunan maddeler ile ilgili hangileri doğrudur? Ee, bakalım arkadaşlar, bu yanıcı maddeler için e, güvenlik uyarı işaretidir. E, dolayısıyla yanıcı ve parlayıcıdır. Doğrudur. Ateş, kıvılcım ve ısıdan uzak tutulmalıdır. Uzak tutulmazsa yanar. Onun için yanıcı olduğu için arkadaşlar e, uzak tutulmalıdır. Tutuştuğu zaman kolay söndürülür. E, kolay söndürülen bir şey olmadığı için arkadaşlar güvenlik uyarı işareti olarak kullanılıyor. Dolayısıyla e, cevabımız Ceyhan olur. Evet arkadaşlar, böylelikle testimizi bitirmiş olduk.